Kapalı.
Ne söylemek istiyorsunuz? Düşünceler alalım. Buyurun.
Öncelikle toplum olarak duyarlı olmamız gerekiyor. İşimiz hizmet sektörü olduğu için ve bu da hijyen sektöründen olduğundan dolayı temizlik ön planda. Gerek çalışanlarımızın gerek müşterilerimizin hijyenini sağlamak için böyle bir hizmete başvurduk.
Mesela
Virüsten korunmak için personellerimiz maske, eldiven, dezenfektan ilaçlarımız var.
Mevcut başkan nerede benim telefonu çeker sana? Şuna da telefonu açmadı. Abi lan mevcut başkan. Arıyor musun? Efendim Hüsam. He abi geliyor, geliyor dedim. Dur 5 dakika geliyor. Ha şimdi büroya geçiyor değil mi?
Evet, virüs nedeniyle siz de dezenfekte çalışması yaptırıyorsunuz. Neler söylemek istiyorsunuz? Düşünceler alalım. Buyurun.
Devletimizin şu anda almış olduğu tedbirlerin her daim yanındayız. Biz de Fikri Hoca Şekerleme tarafından şu an sağlık koşulları olarak dezenfekte yapmaktayız. İlaçları, yani şu an ilaçlamamızı yapmaktayız. Türkiye bunun için söylemek istediğim tek şey şu an herkesin çağrısına, devletin çağrısına uyarak şu an üretimi tamamen sadece sağlıklı bir ortamı, hijyeni sağlayarak imalathaneyi tamamen kapalı bir şekilde tutmaktayız.